Allied forces are engaging at objective Bravo.
Oho! Buradan. Hı, paraşütle devam ki. En güzeli. Diğer türlü indik bir ta şuraya ineceğiz. Böyle en azından paraşütle ta C ikinin ortasına yapışacağım.
Be advised, the enemy has taken Sector Alpha. Attention, Objective Alpha is now under enemy control.
No.
The enemy has seized control of Sector Bravo.
İşte gidiyorum. Bir şey demeden.
Objective Bravo has been captured by the enemy.
Tınını almadan, şikayet etmeden.
We have taken control of an objective.
Hop.
We've secured Sector Delta. The enemy is attacking one of our objectives.
<laughs>
Allied forces are engaging at Objective Charlie one.
Hop, şurada bir tane var.
The enemy is attacking Objective Foxtrot. Sector Echo is occupied by enemy forces.
Oğlum neredesin? Göremiyorum ki.
Objective Echo was captured by enemy forces.
Ben oynayacağınız oyunu.
Combatants in Objective Alpha have been eliminated.
Abi şaka mı? Ben doğuyorum, adamlar üç tane dört tane önümden çıkıyor.
Our forces have secured Objective Charlie two.
Bir şey olmuyor. Sıkmıyor.
Sector Foxtrot is under enemy control. Objective Foxtrot was captured by enemy forces. Allied forces are clearing Objective Echo. Sector Alpha is occupied by enemy forces.
Sen ne yapıyorsun lan burada?
We've neutralized the objective.
Oo.
We've secured Sector Charlie. The enemy has taken Objective Delta.
Got grenade!
The enemy has taken objective Delta.
Lan ne aim punch yedim.
Barrage ready.
Sektire sektire şey yaptı adam beni.
The enemy has seized control of Sector Echo. Objective Echo was captured by enemy forces. The situation is unfavorable. Intensify efforts to take them down.
Ya ortaları sadece bizim gerileri kaybetmişiz hep ya.
Be advised, enemy troops are attacking objective Charlie one.
Ne olmuş bize ya? Hey güzel. Bek bize no.
The enemy in objective Foxtrot has been neutralized.
Ha, vurdular mı o çocuk? Hı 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 hı.
The enemy is attacking one of our objectives.
Böyle bir şey yapıyoruz. Hemen burada doğuyoruz. Ve headshotlarımıza başlıyoruz.
Allied forces are engaging at objective Bravo. High threat enemy marked. Neutralize the threat. Attention, objective Charlie one is now under enemy control. The enemy in objective Bravo has been neutralized. The enemy has cleared objective Charlie three. The enemy is attacking objective Charlie two. Allied forces are attacking the objective. Sector Echo is now under our control. Be advised, our forces have secured objective Echo. Allied forces are engaging at objective Charlie one. The enemy has taken objective Charlie two. The enemy in objective Charlie three has been neutralized.
Bir.
Attention, objective Charlie two is now under enemy control.
Ay onu güzel vurdum da.
Be advised, Enemy troops are attacking Objective Bravo.
Ah oradan çıkmış be.
The enemy has taken Objective Bravo. Sector Bravo is under enemy control. Objective Bravo was captured by enemy forces. Allied forces are engaging at Objective Bravo.
Oho! <laughs> Goodbye. İyi uykular baby.
Combatants in Objective Charlie two have been eliminated.
Hı, el bombası verin abi bana ya.
Attention, Objective Charlie two is now under enemy control. Roger that.
Şuradan bir tane daha el bombası.
Artillery barrage incoming. The enemy in Objective Bravo has been neutralized. Allied forces are engaging at Objective Delta.
Arkamda biri var gibi. Arkamda Müslüm.
Smoke screen incoming. We have taken control of an objective.
Yat lan aşağı.
We have cleared Objective Delta. Press on. The enemy has taken Objective Bravo.
Kendi bombama mı öldüm?
Allied forces are engaging at Objective Bravo.
Yok ya.
Secured Sector Delta.
Öyle bir şey mi yaptım ben az önce?
Allied forces are engaging at Objective Charlie one.
Ah be.
The enemy is attacking one of our objectives. The enemy is halfway to their goal.
Nasıl olsa kaldırmayacak zaten.
We are behind, but not out.
Abi birazcık alışırsam bunda da çok tatlı olacak gibi sniper kullanması ama birazcık hop. Kanka seni kaldırmaya oynamak istiyorum ama. Ya oğlum beni bir sal, bir sal. Arabaya beni pap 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 ban banlıyor sadece.
Attacking objective Charlie three.
O zaman başka yerden go. Burası çok kalabalık ya. Bir tık şöyle
Allied forces are attacking the objective.
C üçten doğalım. Oradan oynayalım. Ne oldu lan adama? Hı hı. Şurada biri vardı. Orada biri var ama.
We have cleared objective Bravo. Press on.
Hop. Bir daha sıkma öyle kankam. Alınıyorum. Güceniyorum. Adamı görebilsem.
Be advised, enemy troops are attacking objective Charlie two. The enemy has seized control of Sector Bravo.
Aa şurada bir tane var.
The enemy has taken objective Bravo.
Aa gördüm seni. Aa nasıl headshot değil? Oğlum. Nasıl ya? Yakala kankam.
The enemy is attacking objective Delta. Combatants in objective Charlie one have been eliminated.
Ne oldu lan arkadan?
We've taken Sector Charlie.
Aa şey. Tankmış.
Allied forces have taken objective Charlie one. Be advised, enemy troops are attacking objective Charlie one.
Çok yakındaymış, görmedim onları. O kadar yakında olacağını tahmin etmedim yani daha doğrusu. Neyse, not bad.
Sector Delta is under enemy control.
Not bad. Şuraya doğarsak.
Attention, objective Delta is now under enemy control. The enemy in objective Alpha has been neutralized.
Açık maplerin en kötü olayı bu galiba ya. Sürekli bir tank, bir şey, o bu şu var. Hiçbir şey oynattırmıyorlar yani sana. Aa.
The enemy is attacking one of our objectives.
Nereye sıkıyorsun lan?
Sector Alpha is now under our control.
Nereye sıkıyorsan bana da söyle, ben de sıkayım ha. Ne olur.
Our forces have taken full control of Objective Alpha.
Baksana şuna. Bak şuraya geçmiş. Ya burada durmayacağım.
We have cleared Objective Bravo. Press on. The enemy has taken Objective Charlie one. The enemy has seized control of Sector Alpha.
O hadi bakayım.
Attention, Objective Alpha is now under enemy control.
Hmm. Aa, tepede karşıda varlar. Buraya oynarız.
We've taken Sector Charlie.
Bir.
The enemy has taken Objective Foxtrot.
Taş şurada. Ah be, yemedi.
Sector Bravo is under enemy control. Allied forces have taken Objective Delta.
Şurada koşuyor bir tane. Bak. Geçmiş yine tepeye.
Allied forces are engaging at Objective Bravo.
Oradan oynayacak. Çakal.
The enemy is attacking one of our objectives.
Şöyle pistolü çekelim de yakın atakta bir şey çıkarsa karşımıza mıkalayabilelim.
Enemy vehicles have been a serious threat to our troops. Destroy them. The enemy has seized control of Sector Foxtrot.
Oğlum nasıl bir dans etme biçimi? Aa!
Objective Foxtrot was captured by enemy forces. The enemy has taken Objective Charlie one. Allied forces are engaging at Objective Charlie three.
Ohohoho! Headshot. Kankam öldün. Sniper oynamak zevkliymiş ya. Harbi keyifli, biraz psikopatça oluyor. Akıl sağlığını kaybediyorsun ama zevkli. Güzel.
Allied forces are attacking the objective.
Ulan ona bir yalandan
Be advised, enemy troops are attacking Objective Charlie two.
çıkar kafayı. Lan oğlum. Adam yattı da beni izliyor sandım. Aha. En sevdiğim sniper'la ateş etti biri bana. Gördüm seni oğlum.
Sector Bravo is under enemy control. Objective Foxtrot was captured by enemy forces.
Hmm. Güzel vurdu.
Enemy is at seventy-five percent goal completion.
Buradan biraz mermi alalım da.
Increase combat efforts across all lines. Strategic beacon deployed.
Bir tank var.
Taken Sector Alpha.
Tanklar beni korkutuyor.
The enemy has taken Objective Alpha.
Aa, ben onu
Allied forces are engaging at Objective Charlie two.
ya Battlefield'da olsa vallahi headshot'ı çat, çakmıştım ya.
Sector Bravo is now under our control.
Koşacaksın oradan sen. Ya heh, oyna oyna aynen öyle.
The enemy is attacking one of our objectives.
Çalgıcı karısı Binnaz. Binnaz, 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 Binnaz.
Enemy has seized control of Sector Charlie. Objective Charlie three was captured by enemy forces.
Tın tırı tırırın tın tın. Hop.
Objective Alpha lost.
Hop.
No secrets under my arrow.
Çaktım.
The enemy is attacking Objective Foxtrot. Sector Alpha is under enemy control. We've taken Sector Delta.
Neredesin?
Allied forces are attacking Objective Echo.
Beni unuttun değil mi? Neredesin? Aha.
Strategic beacon ready to deploy.
Hop. Görüşürüz kankam.
Our forces have taken full control of Objective Charlie three.
Geri çıkmadı be.
Objective Bravo lost.
Ananı satayım.
Enemy is attacking Objective Delta.
Ama çok kaşındık ya. Bir de helikopterle çok kaşındık.
Roger that.
Ortada böyle tepede durup adamlara çatır çatır sıkıyoruz bir de utanmadan.
Artillery barrage incoming.
Ama A O C iki ele geçiriyorlar. Burada oynarız gibi.
Combatants in Objective Echo have been eliminated.
Oğlum sıkma artık.
Attention, Objective Bravo is now under enemy control. We've taken Sector Echo.
Aa!
Our forces have taken full control of Objective Echo. The enemy has seized control of Sector Delta.
<laughs> Adamı kaşıdım ya sadece.
We're on the brink of collapse.
<laughs> Ee, bana burada kayacaklar ama.
Artillery barrage ready.
Allah. İyi iyi, sniper'la yirmi beş kill fena değil bence.
Combatants in Objective Charlie two have been eliminated.
Şurada doğalım.
The enemy has cleared Objective Charlie one. The enemy has seized control of Sector Alpha. Attention, Objective Alpha is now under enemy control.
Yapma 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 yapma. Ah!
We've taken Sector Delta.
Ama adam kafama kafama vurdu yemin ediyorum. Ama onu
We have taken control of an objective.
siktir.
The enemy has taken Objective Charlie.
Nereden geldi o? Te
Guided missiles launched. Roger that.
Abo adam gömçürdü atom bombasını.
Artillery barrage incoming. Combatants in Objective Bravo Have been eliminated.
Görmüyorum ki.
Vehicle drop to target location.
Hoppa kankam tut.
Allied forces are engaging at objective Charlie one. Sector Bravo is under enemy control. Objective Bravo was captured by enemy forces.
Tam biri vardı. Nereden anlamadım ki. Bir yerden geliyor ama ateş, onu bir çözebilsem.
We have cleared objective Charlie one. Press on.
Baktı bana adam ya. Psikopat ruhlu.
Sector Charlie is now under our control.
Bırakın lan beni.
Roger that. Artillery barrage incoming. Be advised, enemy troops are attacking objective Delta.
Oy, tam çakıyordum headshot'ı. Biz kazandık mı yenildik mi ben anlamadım ki, tüm sektörler alındı diyor ama. Biz kazandık herhalde.